Merhaba arkadaşlar, Sosyal Hizmet Okulu kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda madde bağımlılığı ve sosyal hizmet dersini kısa ve öz bir şekilde sizlere aktaracağım. Bu videoyu izledikten sonra anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız artık videoya başlayalım. Madde bağımlılığı biyopsikososyal bir sorundur. Bazı yazarlar tarafından madde bağımlılığı kronik bir beyin hastalığı olarak tanımlanmaktadır. Bireyin yaşadığı sosyal veya ruhsal sorunlar madde bağımlılığını tetikleyebilir. Madde bağımlılığı beraberinde yasal sorunlar da getirir. Madde bağımlılığı bireyin günlük yaşam düzenini bozucu etki yapmaktadır. Bağımlılık kişinin tüm zamanını almasının yanında tüm ekonomik gücünü de elinden alır. Kişiyi hem maddi hem de manevi anlamda sıkıntıya sokar. Madde bağımlılığının birey ya da aile tarafından gizlenebildiğini unutmamalıyız. Arkadaşlar bakın, bu cümle çok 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 önemli. Madde bağımlılığının birey ya da aile tarafından gizlenebildiğini unutmamalıyız. Bunu arkadaşlar özellikle bir kenara not alalım. Kültür madde bağımlılığının gelişmesini durdurabilir. Örneğin Hollanda'da birçok madde kullanımı serbestken Türk toplumunda alkol ve sigara kullanmak toplum tarafından daha tolere edilebilir maddelerdir. Yani bunların dışındaki maddeleri Türk toplumunda tolere edilebilirlik olmadığı için doğal olarak kullanım sıklığı da daha azdır diyebiliriz. Unutma diye bir not düşmüşüz. Sosyal hizmet mesleğinin temel hedefi bireyi içerisinde bulunduğu aile ve toplum içinde güçlendirecek faaliyetler oluşturmaktır. Madde bağımlılığında çevresi içinde birey kavramı önemlidir. Bu kavram bireyin davranışlarının onun çevresinden etkilenebileceğini ve bireyin çevresini etkileyebileceğini ifade etmektedir. Uyarı, madde bağımlılığının nedeninin çok boyutlu olduğunu unutmamalıyız. Yani bağımlılık çevresel, kişisel, biyolojik, psikolojik, ailesel ya da kültürel nedenlerden dolayı ortaya çıkmış olabilir. Madde bağımlılığını etkileyen sosyal unsurlar. Bunlardan birincisi madde teminin kolay olması. Yani bireyin yaşadığı bölgede eğer madde temini kolaysa doğal olarak madde bağımlılığı riski de yüksektir. 2. Etiketlenme, dışlanma ve benzeri. 3. Sosyal ve ekonomik düzey. 4. Dinin birey hayatındaki yeri. 5. Akran grubunun etkisi. 6. Kişisel motivasyon düzeyi. 7. Ait olunan kültür. 8. Medya organlarının etkisi. 9. Ailenin etkisi.
Not: madde bağımlılığında aile hem koruyucu hem de risk faktörü olabilmektedir. Koruyucu faktör olabilmesi şöyledir. Eğer aile birey ile iletişimi daha sağlıklıysa ailenin doğal olarak koruyucu faktördür. Ama aile ile çocuğun diyelim ki ya da ergen bireyin iletişimi sağlıklı değilse ve ailede birçok sorun varsa doğal olarak aile risk faktörüdür. Toplumumuzda bazı maddeler karşı bir tolere edilebilirlik vardır. Örneğin alkol ve sigara kullanımına toplum bir noktaya kadar göz yummaktadır. Madde bağımlılığı sadece bağımlı birey değil, aynı zamanda onun çevresini, yani işini, eğitimini, ailesini ve arkadaş çevresini de etkilemektedir. Madde bağımlılığının yoksulluk ve eğitim ile yakından ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar istisnalar olsa da ülkemizde madde bağımlılığının çoğunluğunu yoksul ve eğitim düzeyi düşük bireylerden oluştuğunu görmekteyiz. Okul, birey için madde bağımlılığı konusunda yine aile gibi hem koruyucu hem de risk faktörü sayılabilmektedir. Ancak koruyucu faktöründen çok araştırmalarda risk faktörü olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun da yine en büyük nedeni bireyin sahip olduğu arkadaş çevresidir. Arkadaş çevresi özellikle ergen bireyin hayatında önemli bir paya sahiptir. Çünkü ergen birey kabul görebilmek ve değerli olduğunu hissetmek ister. Arkadaş çevresi madde bağımlılığına neden olabilecek en önemli faktörlerden birisidir. Çünkü birey akranlarının yanında kabul görebilmek için akranlarının davranışlarına ayak uydurabilmektedir. Bu yüzden madde bağımlılarıyla yapılan çalışmalarda sosyal hizmet uzmanı bireyin akran çevresini ele almayı unutmamalıdır. Uyarı: sosyal hizmet uzmanı madde bağımlısı bireyin ailesinde başka madde bağımlısı bireylerin de olabileceğini göz önünde bulundurmalıdır. Madde bağımlılığındaki risk faktörlerinde iki başlık öne çıkmaktadır. Bunlardan birisi bağlamsal risk faktörleri, diğeri ise kişiler arası risk faktörleridir. Bağlamsal faktörler yasalarla ilgiliyken kişiler arası faktörler ise daha çok bireyin sosyal çevresini oluşturmaktadır. Madde bağımlısı bireylerin stresleri normal bireylere göre daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Çocuklar ailesindeki diğer bireyleri rol model alırlar. Örneğin alkol bağımlısı bir baba çocuğuna her ne kadar bunu ben içiyorum ama sen içme dese de çocuk babasını rol model olarak görüyorsa alkol kullanmaya başlayabilir. Burada bir not var. Yüksek sosyal uyum, yani komşuluk ilişkilerinin sıkı olduğu yerlerde madde bağımlılığı daha nadir görülmektedir. Madde bağımlılığının tedavisinde bireye ailesinin destek olması, tedavinin olumlu sonuçlanması açısından oldukça önemlidir. Madde bağımlılığı hakkında ailenin bilgilendirilmesi, bağımlı bireyin tedavisi için olumlu sonuçlara yol açacaktır. Uyarı: birey toplumdan dışlanmamak için madde bağımlısı olduğunu çevresindeki insanlardan gizleyebileceğini sosyal hizmet uzmanı unutmamalıdır.
Evsiz kavramı yerine barınma sorunu yaşayan birey kavramını kullanmak daha sağlıklıdır. Barınma sorunu yaşayan bireylerin madde bağımlılığına yönelmesi çok daha olasıdır. Kadın bağımlıların sahip olduğu cinsiyete dayalı rollerinden dolayı tedaviye gelmeleri ve tedavide kalmaları erkeklere göre daha düşük oranda olduğunu söyleyebiliriz. Tedavi konusunda cinsiyetlerin farklılaştığını bir üst cümlede söyledik. Unutmamalıyız ki bu, erkeklerin kesinlikle tedaviye seve seve geldiği anlamına gelmiyor. Özetle madde bağımlıları tedaviye gelme konusunda yeterli motivasyona sahip değildirler. Bağımlı birey zarar görmesine rağmen madde kullanımını durduramamaktadır. Bağımlılıkta tolerans gelişimi ve yoksunluk önemli konulardır. Arkadaşlar bu iki kavramı madde bağımlılığı ve sosyal hizmetin temeli olarak nitelendirebiliriz. Tolerans gelişimi aynı etkiyi görmek için kullanılan maddenin dozunun arttırılmasıdır. Yoksunluk, birey maddeye ulaşmazsa ortaya çıkan tepkilerdir. Ağlama, titreme vesaire. Bağımlılığın kriterleri. Birincisi tolerans gelişiminin olması. İkincisi yoksunluk belirtilerinin oluşması. Üçüncüsü maddeyi bırakmak için fazla zaman harcamak. Dördüncüsü artan miktarlarda madde kullanmak. Beşincisi madde kullanımı için büyük istek duymak. Altıncısı bireyin madde kullanımından dolayı sorumluluklarını yerine getirememesi. Yedincisi olumsuz etkisine rağmen kullanmaya devam etmek. 8. Mesleki ve sosyal etkinliklerin azalması. Madde bağımlılığı kriterlerinden 3 ve daha fazlasına sahip olan bireyler bağımlı birey olarak tanımlanmıştır. Bağımlılığın nedenleri. Bağımlılığın birinci nedeni psikolojik nedenler olabilir. Yani yalnızlık, sevgisizlik, güvensizlik gibi duygularını tatmin etmek isteyen bireyler madde kullanımına yönelebilir. İkincisi biyolojik nedenler. Genetik faktörler madde bağımlılığına yol açabilir. Ayrıca beynin ödül mekanizması da bağımlılıkta yine biyolojik nedenlerle ilişkilidir. Üçüncüsü sosyal ve kültürel nedenler. Anne babayı rol model alma, ailenin çocuğa aşırı baskı uygulaması ya da tamamen ilgisiz kalması, bir grup içine kabul görme ve benzeri. Dördüncüsü kişisel özelliklerdir. Sorumluluk almaktan çekinen ve sürekli onay alarak hareket eden bireyler madde bağımlılığı konusunda risk altındadırlar. Bağımlılığın evreleri. Birincisi hazırlık evresidir. Madde kullanma düşüncesinin tohumu ekilir adeta bu evrede. İkincisi ilk kullanım evresi. Kullanma düşüncesinin fiiliyata dönüştüğü evredir. Üçüncüsü ilerleme evresi. Birey madde kullanımını sonlandırmak istemez. Dördüncüsü bırakma evresi. Profesyonel destek alınarak madde kullanımı sonlandırılır. Beşincisi tekrar kullanmayı düşünme evresi. Maddeyi kullanmaya tekrar olumlu yaklaşır birey. 6. Tekrar kullanma evresi. Bir defadan bir şey olmaz düşüncesi vardır.
Bağımlılığın evreleri baştan sona sırayla gelişecek diye bir şart yoktur. Bazen ileri geri gitmeler veya evre atlamalar da görülebilmektedir. Madde bağımlılığı ile mücadelede aktif bir role sahip olan sosyal hizmet mesleği, bulunduğu ülkenin politikalarından hem etkilenmekte hem de onları etkilemektedir. Sosyal hizmette temel amaç, birey, grup ve toplum bazında değişimi gerçekleştirmektir. Sosyal hizmet, mikrosistemde birey ve aileye odaklanır. Mezosistemde bireyin dahil olduğu gruplar ele alınır. Makrosistemde ise politika yapıcılarını etkilemek önemlidir. Sosyal hizmet uzmanının danışmanlık, eğitim ve kaynak yönetimi rolleri mevcuttur. Danışmanlık rolünde sosyal hizmet uzmanı, müracaatçısının süreçlerini kolaylaştırır. Ayrıca sosyal hizmet uzmanı problemlerin çözümü konusunda müracaatçısını bilgilendirir. Danışmanlık rolünde sosyal hizmet uzmanı, müracaatçısının güçlü ve zayıf yanlarının tespitini yapar. Eğitici rolünde sosyal hizmet uzmanı, birey, grup ve toplum düzeyinde eğitimler gerçekleştirmektedir. Kaynak yönetimi konusunda ise sosyal hizmet uzmanı, müracaatçısını toplumda var olan kaynaklarla buluşturur. Bu kaynaklar bazen ekonomik olabilir, bazen de beceri eğitimi veya mesleki eğitim programına kaydının yaptırılması gibi şeyleri de içerebilir. Madde bağımlılığında sosyal hizmet uzmanının yaptığı uygulamaları özetleyecek olursak, 1. Çevresi içinde birey kavramını göz önünde bulundurarak birey ve ailesi değerlendirilir. 2. Bireyin bulunduğu yerden başlayarak bir müdahale planı oluşturulur. 3. Bireyin topluma yeniden dahil olması için tedavi sonrası süreç planlanır. Sosyal hizmet uzmanı bağlantı kurucu rolünde bireyin durumunu tespit eder, kaynakları değerlendirir ve bireyin hizmetlere ulaşmasına kolaylık sağlar. Sosyal hizmet uzmanı vaka yöneticisi rolünde müracaatçısını değerlendirir, vaka sürecini takip eder, ayrıca bireyi ilgili diğer kurumlara yönlendirir. Sosyal hizmet uzmanı danışmanlık rolünde psikososyal değerlendirme yapar ve bireyi yasal süreçlerle ilgili bilgilendirir. Bağımlılık alanında kullanılan kavramlar. Bağımlılık, bireyin zarar görmesine rağmen devamlı ve ısrarlı bir şekilde madde kullanmasıdır. Zehirlenme, diğer bir deyişle entoksikasyon, madde kullanımı esnasında psikofizyolojik ve davranışla ilgili geçici değişiklikler ortaya çıkmasıdır. Arınma, diğer bir deyişle detoksifikasyon, kullanılan maddenin ortadan kaldırılması amacıyla vücudun temizlenmesidir. Yatışma, diğer ismiyle remisyon, bireyin kullanmakta olduğu maddeyi bırakmasıdır. Nüks, diğer ismiyle relaps, relaps bağımlılığın veya maddeyle ilişkili bir bozukluğun yeniden ortaya çıkmasıdır. Bağımlılık alanında çalışan sosyal hizmet uzmanı, müracaatçının motivasyonunu güçlendirir. Ayrıca yine bağımlılık konusunda bireyin sahip olduğu riskli davranışlara karşı bireyin baş etme becerisini geliştirir. Müracaatçı öfke ve hayal kırıklığı yaşarsa bağımlılığın nüksetmesi de kaçınılmazdır. Bu yüzden sosyal hizmet uzmanı bireye bu duygularla baş etme becerisi kazandırmalıdır.
Madde bağımlılığı tedavisinde rehabilitasyon sürecinin amacı, bireylerin boş zamanlarını değerlendirerek riskli ortamlardan uzak durmalarını sağlamak, bağımlılığa sebep olan veya bağımlılığın getirdiği ruhsal sorunları azaltmak ve sosyal becerileri geliştirerek bireyin tekrar madde kullanma ihtimalini ortadan kaldırmaktır diyebiliriz. Rehabilitasyon programı oluşturulurken dikkat edilmesi gerekenler: Rehabilitasyon amacı net olmalıdır. Rehabilitasyon programına kimlerin dahil edilebileceği belirlenmelidir. Rehabilitasyon sürecinde kuralların ve sınırların neler olacağı belirlenmelidir. Peki burada kimler rehabilitasyon alınmalıdır diye bir soru sorarsak bunun cevabı nedir? Birincisi, alkol madde yoksunluğu olmayanlar. 2. Tedaviye uyumlular. 3. Değişim için yeterli motivasyona sahip olanlar. 4. Programdan yararlanma konusunda gönüllü olanlar. 5. Bağımlılık tanı ölçütlerini sağlamasa dahi risk altında olduğu düşünülenler. Sosyal hizmet uzmanı rehabilitasyon programındaki görevleri: 1. Kişiye özel bir rehabilitasyon programı oluşturmak. 2. Rehabilitasyon sürecindeki bireylerin tedavi süreçlerini takip etmek. 3. Bireylerle motivasyonel görüşmeler yapmak. 4. Rehabilitasyonda yer alan bireylere ev ziyareti yapmak. Bireysel görüşmeler. Madde bağımlılığının bireysel görüşme aşamasında iki kuram öne çıkmaktadır. Bunlar motivasyonel görüşme kuramı ve bilişsel davranışçı kuramdır. Motivasyonel görüşme kuramı, amaç davranış değişikliği oluşturmaktır. Temel ilkeler ise açık uçlu sorular sormak, müracaatçıyı desteklemek, yansıtmalı dinleme ve özetleme yapmaktır. Motivasyonel görüşme kuramının temel amacı, kişinin değişmek veya değişmemekle ilgili nedenlerini daha iyi anlamasına yardımcı olmaktır. Bunu yaparken sosyal hizmet uzmanı çözüm sunan veya ikna etmeye çalışan bir rolde değildir. Sosyal hizmet uzmanı kişinin değişime yönelik içsel motivasyonunu artıran bir konumdadır. Bilişsel davranışçı kuram, bu kurama göre bağımlılık öğrenilmiş bir davranıştır. Dolayısıyla bağımlılık davranışından kurtulmak da öğrenilebilir. Bilişsel davranışçı kuram, bağımlı bireyin düşünce ve davranış değişikliğini sağlamayı, zor durumlarla baş etme mekanizmalarını geliştirmeyi ve sonucunda kalıcı bir iyilik hali oluşturmayı hedefleyen teknikler içerir. Aile görüşmeleri. İyileşme sürecinde kişinin alacağı destek kadar ailenin alacağı destek ve gerçekleştireceği davranış değişikliği de önemlidir. Bu amaçlar bağımlı bireyin tedavi sürecinde aile bireyleriyle bağımlılığın doğası, değişim süreci, aile içi iletişim, ebeveynlik tutumları gibi konular üzerinde hem bireysel hem de grup çalışmalar yapılır. Grup terapileri. Grup terapiler bireysel görüşmelere ek olarak kullanılan destekleyici yöntemlerdir. Terapötik amaçlarla oluşturulan gruplarda grup üyelerinin kendilerini ifade etme becerilerinin gelişmesi, yeni sosyal becerilerin elde edilmesi ve akran ilişkilerinin güçlenmesi gibi pozitif çıktılar elde edilir.
Grup terapilerde ana amaç, grubun bir ayna vazifesi görerek katılımcıların hem kendi deneyimleriyle hem de paylaşılan deneyimlerle davranış değişikliği sağlamasıdır. Ülkemizde sigara, alkol ve madde bağımlılığı tedavi programı yani SAMBA, grup terapi programına bir örnektir ve birçok kurum ve kuruluşta bu grup terapi programı uygulanmaktadır. Arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.